Kadınca T V'de yepyeni bir programa hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuklarımız Ahmet ve Dora Altınbaşak. Hoş geldiniz efendim.
Hoş
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
bulduk efendim.
Nasılsınız? Keyifler yerinde mi?
İyiyiz çok şükür, her şey yolunda.
İyi.
Sizleri gördük, daha iyi olduk.
İyi. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Öncelikle kimdir? Sizleri tanıyarak başlayalım. Doracığım senden başlayayım, sonra Ahmet Bey'e de geçeriz.
Ben Dora Ercan Altınbaşak. Ee, kocam Ahmet Altınbaşak. <laughs> Kocam da kocam.
Kocam da kocam.
dokuz, sekiz, sekiz mi dokuz mu?
Dokuza giriyoruz hayat.
sekiz yıllık evliyiz. sekiz diyelim biz
<laughs>
Dokuza
ona.
Dokuza giriyorsunuz.
giriyoruz.
Çok güzel.
dokuza giriyoruz.
Maşallah. Arada böyle biraz şeyler oluyor, spekülasyonlar ama ev, evlilik.
Evet ya, öyle, aynen öyle.
Her evlilikte olur.
Şey diyorlar ya, evlilikte yedinci yılı devirdiğin zaman sıkıntı bitiyormuş.
Evet, yedi biraz zorlu diyorlar.
Evet, yedi sıkıntılı diyorlar ama biz yediyi de atlattık geçen sene ama
Ben de öyle duyuyorum.
Atlattık ama
iyiyiz çok şükür.
İyi, iyi.
geçtiğimiz günlerde
Her şey daha iyi olacak.
Evet.
çok büyük bir kaos atlattık ama çok şükür eşimiz.
Bir şeyler oldu. Bir çocuk var iddiası falan filan oldu. Hemen size soralım onu.
İnanın Özge Hanım, geçen hafta bütün her yerde çalkalandı bu haber.
Evet.
Dora'nın benim evlilik süresi içerisinde olduğum dönemde ikiz çocuklarım olduğunu söylemişler.
İlk göz ağrım falan. Öv beni, öv, öv.
Yani başka bir e, kadından.
Kadından,
Evet.
Aa, okey.
evet yani biz bir haftadır inanın e, çok kötü günler geçirdik.
Onu okumamıştım ben. Tamam. E peki nasıl böyle bir iddiaya inanmış oldun?
Ben tarota biraz meraklıyım falan.
Falcılar yine neyse
Ee, ondan sonra tarot falı baktırdım.
He,
meraktan geldik.
O da çok
<laughs>
anladım.
tesadüfen tanıştım kendisiyle. Ondan yolculuk esnasında.
Evet.
Ayaküstü geldi, sana bir tarot bakayım dedi. Birçok şey bildi. Bir de dedi ki kocanın dedi çocuğu var mı? Hayır dedim. Yok yok dedi. Var, yanlış biliyorsun dedi. İki tane çocuğu var senin kocanın <laughs> dedi.
Ve ben seninle evliyken olmuş
Oradan mı başladı kavga?
Oradan bir bilinçaltıma yerleşmişti o.
dedi yani bir de. Ya.
Bir de daha önce biz yine YouTube'da bir programa katılmıştık.
Evet.
Orada da işte çocukla ilgili işte demişti işte hani başka bir kadından çocuğum olsa ne yaparsın falan. E biz tabii kadın milletiyiz birazcık bana.
Hepsini birleştirdin sen.
E aynen öyle, puzzle'ları birleştirdim de tamamladığımda ha demek ki dedim bunun doğruluk payı olabilir.
Puzzle'ı tamamlayıp. Hı hı. Hı hı.
Ama bütün
Ama değil tabii ki
Neyse çok
tezlerini yıktı.
yani.
Yani
şükür artık bir
Evet, şu anda
atlat.
şey yok.
iyiyiz.
Tamam. Kocam da Kocam şarkısı bir anda gerçekten muazzam bir e, fenomen haline geldi.
Hı hı.
Neden bu kadar çok sevildi? Siz bu şarkıyı yaparken bunu tahmin ediyor muydunuz?
Aslında bu şarkıyı biz yapmadık. Bu şarkıyı Romantik Erhan yaptı.
Hı hı.
Buradan da selamlar eşine ve kendisine. Biz bu şarkıyı aldık. Ahmet oraya karım da karım ekledi. Ama karım da karım daha çok sevildi.
Bir nakarat ekledim.
Daha çok dinlenildi.
Ha.
Ha, tabii kocam da kocam patladı tabii ki, o başka bir şey ama karım da karım da güzel oldu.
Evet.
Yani hani kocam da kocam denildiğinde Dora ve Ahmet işte Romantik Erhan da karısı akıllara geliyor.
Bir de Rumeli Orhan geliyor. O da okudu çünkü şarkıyı.
Bir, evet, onlar da okudu çünkü ama
Evet, o da okudu.
O da okudu ama biz
en çok bize yakıştı.
Evet.
En çok bize yakıştı.
şarkıyı.
Kimse kusura bakmasın.
E, yani siz bir de bu işi çok şovla yaptınız. Daha önce birkaç ödül töreninde falan da karşılaştığımız için biliyorum.
Evet tabii. Tabii tabii.
Hı hı.
Aslında şarkıyı da yaşayarak söylediğiniz için bence
E tabii dans ediyorum, işte mimikler, dans falan
Kesinlikle.
evet, o yüzden en çok seviliyor bence.
her şey. Biz şov halinde zaten, sahne şovumuz bizim seviliyor.
Kesinlikle.
Peki şarkının e, çıkış hikayesini anlattınız. E, ben yine eklemek istiyorum. Gelecekteki hayranlarınızı bekleyen sürprizler var mı?
Bu konularda bizi bilgilendirirseniz her ikisinde.
Hmm, yeni şarkı yaptık, çok güzel.
İnanın.
Evet, ilk kez burada
Var mı?
Evet, ilk
dinleyeceğiz değil mi? İlk
Cidden
kez burada
kez
bu da buraya
diyeceksin.
Kadınca'da.
Bugün mü burada
kısmet oldu.
Gerçekten
Çok teşekkür
dinleyeceğiz?
de, gerçekten öyle.
ediyoruz. Biz de heyecanla bekliyoruz. İlk kez burada dinleyeceğiz.
Teşekkürler.
Yeni bir şarkı. Onun hikayesini.
Valla onun hikayesi açıkçası sıfır şarkımız yoktu.
Aha.
Evet, biz yazdık.
Buradan yine e, romantik Erhan'a ve tabii
Anladım. Bu tamamen sizin.
Söz, müzik, her şey bizim.
Ay şahane.
ikimiz beraber yazdık.
İyi.
Evet, evet.
Bir de bir arkadaşımız var
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, evet, evet.
İbrahim Eldemir. Onun da hakkı geçmesin. Bir nakaratla o yazdı, benim
Aynen, Sivas'tan.
İyi.
çocukluk arkadaşım.
İnşallah hep birlikte. Peki siz nasıl tanıştınız?
Ee,
Ben onu merak ediyorum.
Biz nasıl tanıştık? Biz tabii ki sosyal medya üzerinden. Ee, ben eskiden tabii dan-, evlilikten önce dans geçmişim var.
Anladım. Hı hı.
Beyefendi benim hayranımmış. Ondan sonra sürekli böyle hani erkekler kadınları yoklarlar ya, böyle hani zarflarlar. Hani ne durumda, işte bir şey yazdığında cevap verecek mi falan diye.
Hayatında biri var mı falan. Hı hı.
Ee, birkaç sene biz böyle mes-, mesajlaştık, yazıştık falan filan. Sonra benim hayatımda kimsenin olmadığı bir dönemde yine yazdı bana doğum günümdü.
yazdı derken hayatım ona bir açıklama getirelim istersen.
Yok yazdın ama yani gerçekten doğum günü kutlu olsun diye yazdı.
Şöyle yazıyorum Özge Hanım. Yani mutlu yıllar, işte iyi seneler.
<laughs>
Hep böyle yılın böyle
Tam olarak yazmak oluyor işte o.
Evet, tam olarak
Yani hem yazdı hem yazdı.
ya yazma mı oluyor? Evet, yazmışım.
aynen, hem yazdı
Anladım.
<laughs> Hem yazdı.
hem yürüdü.
Hem yazdı hem yürüdü ve aslında sosyal medya üzerinden tanıştınız.
<laughs> Aynen. Evet, tabii tabii, aynen öyle.
İyi, ne kadar güzel. Peki Paris Hilton'un moda haftasında giydiği bir gelinlik varmış. üç milyon T L değerinde onu giymişsiniz.
Evet. Evet.
Bu nasıl bir haber, nasıl oldu?
Onu giydim. Yani nasıl oldu? Ee, hepimizin yakından tanıdığı bir arkadaşımız var, gelinlik.
Hı hı.
Mutlaka siz de çok iyi
Hı hı.
Marka.
tanıyorsunuz. Sağ olsun, e, bana dedi ki klipte dedi kullan, çok da yakışır.
Ah iyi, ne güzel.
Evet. Pınar biliyorsunuz yani dünya çapında, Avrupa'da falan çok başarılı bir modacı, şey gelin.
Uğurlu da gel. Evet evet, yurt dışında da projeler yapıyor. Buradan kulaklarını çınlatalım, selamımız olsun.
Aynen, öpüyoruz, sevgiler.
İlişkide kimin sözü geçiyor?
Tabii ki kocasının, benim yani.
Yo, en son sözü adam söyler, koca
Bana da sanki
Tabii tabii.
söyler, o da peki karıcığım
Aynen
bana da
falan yani.
dominant.
sanki o tarafmış gibi geldi de o yüzden.
Ne derse tamam diyorum karıcığım, sensin bir tanesi.
Yani aslında şöyle bir şey var. E, genel olarak öyle.
Ne yapalım abi?
Ge- yine kadınlar aslında kadın pasif bile gözükse aslında en son kadının
Değil mi?
Son sözü onlar söylüyor.
dediği oluyor bence diye düşünüyorum.
Evet. Bence de öyle.
Peki Ahmet Bey kıskanç mı?
Kim? Ben mi?
Ben mi?
Ahmet Bey.
Ahmet Bey.
Ay
Ahmet Bey
Hayır, ben Dora Hanım
ya aşırı
kıskanç mı?
söylesin zaten.
kıskanç, çok kıskanç.
Dora benden daha kıskanç. Ben Akrep Burcu'yum.
En büyük şi- hayır, hayır, sen daha çok kıskanç.
Ee, sen yengeç.
En büyük şikayetim çok kıskanç olması.
Öyle mi?
He, anladım.
Ben yengeçim, hani böyle mantıklı kıskançlıklar yaparım ama
Hayatım.
Yengeçle akrep yani aslında
sahipleniciyim.
Feci kıskanç.
kusursuz birliktelik.
Feci kıskanç.
Yani en iyi anlaşanı.
Evet evet, aslında çok iyi.
Yani şöyle kıskanç, ben Bodrum'a gittim bir sefer. Havaalanında uçak kaçırdı. Taksiye bindi. Bodrum'a geldi taksi.
Ama niye sorun bir niye?
Öyle kıskanç.
Niye?
İstanbul'dan uçakla Bodrum'a geldi.
Benden habersiz kafamı dinleyeceğim diye iki gün üç gün Bodrum'a tatile gitmiş.
Hayır, onu onu güzel açıklayalım.
Habersiz olunca gelir ama.
Tabii.
Ha.
Biz şimdi sekiz sene evliyiz.
Yo öyle.
Arada bazen evli çiftlerin gerçekten ben bunu
Aynen öyle. Tabii erkeklerin arada bir hava
Nefes almayı.
bir iki üç gün nefes alması lazım.
alması gerekiyor falan.
Ben akşam dokuzda evdeyim.
E niye
Tabii.
Sabah yedide çıkıyorum.
Bodrum'da Kaz Dağları'na falan gitseydiniz Ahmet Bey,
Yok, o gün
Aynen öyle tabii.
temiz hava istiyorsanız.
o gün kavga etmiştik ama.
Tabii tabii.
O şeye, yaylaya falan çıksaydınız değil mi?
Değil mi? Aynen Adana'ya gitseydi mesela.
Evliliğimizin en büyük kavgası ama yani ben gittiğim günün sabahı geldi zaten. Yani
İyi yapmış vallahi, ben Dora'nın tarafındayım.
Arkanızda İstanbul'dan taksiyle Bodrum'a geldi.
Zaten gelmeseydim daha önce boşanmıştık.
tabii tabii öyle kıskanç yani.
<laughs>
He.
Anladım.
Kadınlar evlendikten sonra değişiyor mu sizce?
Kesinlikle değişiyor.
Hiç de değişmiyor.
Bence aynı gibi.
Yüzde bir milyon.
Yo, hep
<laughs>
Asla.
aynıyım vallahi hiç.
Biz ilk evlin, ev, ilk evlendik daha böyle. İlk bir yıl aman Allah'ım Dora'yı bir görsen aman canım cicim.
Ne yapıyordum? Evde topuklu ayakkabıyla mı dolaşıyordum?
Ya dolaşıyordum tabii hayatım yani.
Aynıyım yani.
Sonrasında biraz böyle e, bırakma dönemi oluyor.
Normal, herkesin oluyor biraz.
Bu sana ait değil hayatım. Bütün kadınlarda aynı şey yaşanıyor yani.
Ya evet, mikili pijama giyiyorum, o doğru yani.
Evet, herkes
Yoksa
Ha, ya hepimiz
giyiyor.
biz istiyoruz ki akşam gel, gelelim eve, ha, işte makyajını yapmış, masaya hazırlamış.
giyiyoruz değil mi? Siz giymiyor musunuz?
Ne yapacağız evde Aşk-ı Memnu gibi mi gezeceğiz
Ben e, ben yapıyorum yani.
Ya evet,
ömür boyu?
Bende biraz da romantiklik var.
aynen öyle yani.
Ben kendim bunları hazırlıyorum.
Şey, yasak elmadaki şeyler gibi.
Anladım, anladım, anladım.
<laughs> Yıldız gibi sürekli çastara çastara.
<laughs> Şimdi yeni şarkı, yeni şarkının adı ne?
Haberim var.
Haberim var.
Haberim var. Sizin ikinizin beraber yaptığı bir de bir
Yazdım.
Aynen, beraber yazdığımız bir şarkı.
arkadaşınız var dediniz. İbrahim ilk kez aslında kendi
Eldemir.
Aynen.
şarkınızla Çılgın Cemal.
Aranjörümüz de Çılgın Cemal. Ee,
Şimdi artık ilk kez kendi şarkınızla sahnelerde olacaksınız.
evet. Evet.
İlk kez de Kadınca T V'de dinliyoruz.
Hı hı.
Biz Özgür Bey'le sahneyi size bırakıyoruz. Şurada arkada dans etmeye gidiyoruz.
Tamam.
Peki tamam.
Tamam oldu. Güle güle, yine bekleriz.
Teşekkür ederim.
Bunu saymayız.
Sağ olun.
<laughs>
Aklımı seveyim, aklımı. Her aklımı da kimseyle paylaşamam ki.
Bir avuç biberim var benim, her şeyden haberim var benim. Arkamdan iş çevirmeyin, ensemde gözüm var benim.
Kaynana ev ister, kayınpeder araba, kayınço tam gaz kolpada, baldız desen yolunda, baldız desen yolunda.
Eltilerim gizli rakip, görümcem hep bir trip. Çok bilmiş yengeler, bize gitti dengeler.
Geldiler geldiler, kapımıza geldiler, buyur ettik sofraya, yiyip içip gittiler.
Geldiler.
Geldiler geldiler, düğünüme geldiler, sahte altın paraları takıp da gittiler. Haberim var, haberim var, her şeyden haberim var, arkamdan konuşmayın.
Ensemde de gözüm var.
Haberim var, haberim var, her şeyden haberim var, arkamdan konuşmayın.
Ensemde de gözüm var. Bir avuç biberim var benim, her şeyden haberim var benim. Arkamdan iş çevirmeyin,
Kaynana ev ister, kayınpeder araba, kayınço tam gaz kolpada, baldız desen yolunda, baldız desen yolunda.
Eltilerim gizli rakip, görümcem hep bir trip. Çok bilmiş yengeler, bize gitti dengeler.
Geldiler geldiler kapımıza geldiler, buyur ettik sofraya, yiyip içip gittiler. Geldiler geldiler düğüme geldiler, sahte altın paraları takıp da gittiler. Haberim var, haberim var, her şeyden haberim var. Arkamdan konuşmayın,
Ensemde de gözüm var.
Haberim var, haberim var, her şeyden haberim var. Arkamdan konuşmayın,
Ensemde de gözüm var. Bu adam benim kocam. Bak dikkat edin, benim diyorum. Kocam da kocam, paşam da paşam. Evimin direği, gözümün bebeği. Kocam da kocam, paşam da paşam. Evimin direği, gözümün bebeği.
Karıcığım, sultanım, evimin neşesi, kalbimin sesi, canımın içi, hiç durmuyor çenesi.
Lan!
Ama doğru. Bu kadın benim karım. Bak dikkat edin. Benim diyorum. Karım da karım, canım da canım. Karımın bütün hayalinde ben varım. Karım da karım, canım da canım. Karımın bütün hayalinde ben varım.
Kocacığım, bir tanem, gözümün bebeği, kalbimin sesi, karısının nefesi, çok paşadır kendisi.
Ah aşkım.
Hadi kocacığım, getir kocacığım, para getir, altın getir. Paşa kocacığım, yaşa kocacığım, bana getir, kendini getir.
Bir decalim var. Duvarda böcek. Sandım beni yiyecek. Ahmet Paşa çalışacak, Dora Sultan yiyecek.